Herkese merhaba arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Tabletim bozuk olsa da sizin için yine video çekiyorum. Evet, bu sefer sizinle
En son yüzümüzü gösterdi.
yüzümüzü gösterme fikri yok kanka. Kankam da yanımda, pardon.
<laughs> Tamam.
Hmm. Daha yok ama yapabilirim. Aa. Zaten bir tane videoda göstermişim yüzümü. Yorumlarınızı yorum kesinlikle atın, kalp atarım. Tuk Life'a bakalım. Uzun zaman oldu gelmeyeli. <laughs> Özlemişim.
Arkadaşlar protez tırnak yaptırdı.
Onu Açelya yaptı.
Aynen arkadaşlar, Açelya Hanım bize kağıttan protez tırnak yapıyor. Lütfen gidin.
Koca gökyüzünde.
Kanka ya.
Ne?
Hileli mi o?
Hayır.
Tamam.
Ya kanka.
Hileli mi o?
Az sonra şarjım bitebilir ha. Çok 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 çabuk çekeceğim bu videoyu. Lan hadi. Oley. Dın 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 dın. Oha.
Video açık değil kızım.
Bu video açık. Oha. Oha. Oha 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 oha.
Sen bunu birik- biriktirmişsin baya.
Ama çünkü ben bunu ben bunu açmadım ki hiç.
Ben gördüm bunu.
Ben tabletimi oynamadım.
Ben gördüm.
Ben tabletimle oynamayı fırsat. Şu kristaller bayağı mis ya.
Deniz.
Hı.
Ben onları hiç beklemeden aldım.
Ne yapayım? Kanka ne yapayım?
Hileli de benim hediye vermiyor.
Hileyle benim de vermiyordu kanka. Karakterlerimize bakalım.
Neden? Videolarda veriyor. Oo!
<laughs>
Arkadaşlar şu an tam koltuğa oturacaktım. Böyle oturuyordum.
Ya düştü.
Elimle oturacaktım.
Benim düşen kanka.
Sonra bir düştüm.
Ay kanka boş yapma be.
Kemiklerim kırılacaktı.
Güzel olacak, ben bunu seviyorum.
Tüm bulutlarda intikamım geçmez artık mezarım annem.
Aha, üçüncü kanka geldi. Video çekiyorum kank. YouTube'a yükleyeceğim. Çok az zamanım var.
Benim yüzümü göster.
Hayır.
Hepimiz yüz göster diyoruz.
Arkadaşlar videom bu kadar olacak galiba. Şarjıma bağlı.
Arkadaşlar
Oha, sekiz şarjım var.
bir gün Deniz'e tekrar ikna edeceğiz yüzünü göstermek.
He he, çok ikna edeceksindir kanka. Bok kanka.
Lütfen siz de yorumlarınızda yazın.
Yorum kırın lan. Yorum kırın.
Arkadaşlar lütfen herkes Deniz'e yüzünü göster Yazsın.
Aynen, belki gösterebilirim. Düşüncemi arttırabilirsiniz kanka arkadaşlar.
Arkadaşlar normalde hani
Yıldırım ailesini bilen var mı arkadaşlar?
var ben.
Bugünlerde çok fanıyım.
<coughs> Bugünlerde değil, her zaman.
Evet. Oha. Oha lan.
Hı.
Çok karakter yapmışım.
Bence bu kötü.
Onu sileceğim. Aha. Aha. Benim aklıma güzel bir şey aldı. Yıldırım ailesi.
Arkadaşlar Deniz sandığından Yıldırım ailesi Toca Boca e, videosu çekiyor.
<laughs> Aynen. Öyle biraz oldu işte. Açeli orada ne yapıyor acaba?
Şu an onu şey e, neydi o kızın adı?
Ne kız Allah aşkına kanka. Phoebe.
Ha, Phoebe yapacak herhalde.
Hayır, ilk önce Max'i yapacağım. Kandırıcı kaçıyor.
Max'in saçı böyle mi?
Hayır. Bak.
Ee, aynen bu güzel.
Dan dan.
Bence bunu biraz şöyle açıl. Aç.
Kanka sana ne? Sana ne kanka? Sana ne?
Samanye. Samanye.
Gerizekalı kank.
İnce. Şu an denizi dönme challenge, challenge yapıyoruz.
Ben sana bir geçiririm şimdi.
Şaka yapıyor bize ya.
Arkadaşlar durun şuna.
Aa, şaka yapıyor. Şaka, şaka.
Heh, şaka. Arkadaşlar videom bu kadar galiba. Şarjım bitmek üzere. Görüşürüz.
Hayır.
Görüşürüz.